Arkadaşlar Belinda ile Furkan jelibon paylaşıyor. Hadi paylaşın bakayım. Evet o ama Furkan mızıkçılık yaptın. Olmadı hani Belinda'ya? Furkan hani Belinda'ya? Kutuyla istiyor ama Furkan. Aa. Mızıkçı Furkan. Arkadaşlar Furkan çok mızıkçılık yaptı. Hadi verin ben paylaştırayım size. Verin bana.
Bu benim.
Bakın arkadaşlar Furkan mızıkçısı. Bakın oyuncağının burasına depoladı her şeyi. Belinda seninkilere bakayım. Wow. Hani bana?
Ne?
Bana yok mu? Ay Furkan teşekkür ederim. Arkadaşlar bana sadece Furkan verdi. Belinda ile küstüm ben. Küstüm. Hani bana? Arkadaşlar vermiyor ya. Versin değil mi anneye de versin. Hadi bana da ver. Ama hadi ver. Arkadaşlar Belinda bana vermiyor. Belinda bir daha şeker almayacağım.
Geldi. Ayağını ayırıp.
Tamam, sence Furkan vermesin mi bana? Sen söyle hadi teyzeciğim.
Vereyim.
Versin değil mi? Teşekkür ederim sen ya aşkım. Arkadaşlar Belinda ile Furkan şekerlerini paylaştı bugün. Siz de kardeşlerinizle, kuzenlerinizle paylaşın olur mu? Sizleri seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.